Evet, gördüğünüz gibi balıklarımızı şimdi kızartıyoruz. Temizlediğimiz balıklarımızı. Gayet de güzel oldular. Şöyle alt tarafını göstereyim. Nar gibi kızardılar. Eğer dediğim şekilde keserseniz çok lezzetli bir balık yersiniz. Lokum gibi şu anda. Hazır balık mevsimiyken bunu bu şekilde alıp, bunu alıp bu şekilde keserek çok güzel bir balık yiyebilirsiniz. Şimdi koyarken göstereceğim ve aşama aşama göstereceğim size. Bunu alalım. Şöyle yerimize koyalım. Bunu da alalım. Alt tarafını da göstereyim şöyle bakın. Bunu da alt tarafını göstereyim. Şu şekilde. Bu şekilde. Şuradan alıyorum. Dün kestiklerimiz. Şimdi şöyle yatırıyorum. Yine aldım. Şöyle yatırıyorum. Yine alıyorum. Şöyle yatırıyorum. Evet. Bu şekilde koymuş olduk. Eğer ateş azsa yelpaze yapacaksınız. Daha sonra tekrar arkasını çevireceğim. Beraber çevireceğiz. Mükemmel bir uskumru ya da palamut diyelim. Norveç uskumrusu. Daha bir dakika falan geçti. Nar gibi kızartacağız. Hafiften yelpaze yapacağım şimdi. Çok hafif böyle. Çünkü bakın şurada az bir şey mangal sönümü var. Şuralar iyiyken hemen şöyle yapıyorum. Hafiften mangal kömürünü korluyorum. Çok değil, çok değil. Yakmayacağız. Normal pişecek. Şunların ağzını da kapatayım soğumasın. Uf, muhteşem. Uskumru'nun mangaldaki tadı gerçekten harika. Mangalı sevenler bundan vazgeçemezler. Öyle söyleyeyim. Tava kızartması size artık yavan gelir. Mangal tadını alırsanız. Biraz dumanını alalım. Hafiften derileri yanmaya başladı. Kızarmaya başladı daha doğrusu. Yani 3 dakikaya olmuştur ya olmamıştır. Öyle söyleyeyim. Şimdi bakıyorum. İlk koyduğum şuydu. Bakıyorum, alıyorum. Of, harika ya. Muhteşem ya. İkinci koyduğum şuydu. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Of. En son koyduğum buydu. Of, muhteşem. Size de en kısa zamanda yemek nasip olsun diyelim. Bu tadı tatmanızı, bu tadı almanızı, bu tadı mutlaka yaşamanızı isterim.
Yaklaşık 3 dakika ya olmuştur ya olmamıştır, öyle söyleyeyim size. Mangalınız daha iyiyse tabii ki daha güzel olacak. Benim mangal o kadar iyi olduğunu söyleyemem. Kömür önemli burada, mangal önemli. Bir de en önemlisi balığı nasıl pişirdiğiniz. Yani eğer bunu bütün yapsaydınız muhtemelen ısı içine geçmek için daha çok zaman ihtiyaç olacaktı. İçi haşlanmış, dışı kızarmış olacaktı. Ama şu anda hem içi kızardı hem dışı kızarıyor. Dış kısmı bu şekilde. İç kısmı bu şekilde. Çiğ hali, dış kısmı, iç kısmı. Ha bir de çekimi gece yapıyorum. Belki iyi, belki kötü çıkmıştır, bilemiyorum. Yani telefonun iyi çektiğini düşünerekten çekiyorum şu anda gece. Evet, beraber mangal başı yapmış olduk sanki biraz. Çok hafif ateşi harlıyorum. Çok fazla yapmayacağım çünkü yanmasını istemiyorum balıklarımın. Haşlanmasını istemiyorum. Etinin pişmesini ve kızarmasını ve lezzetli olmasını istiyorum. Siz de böyle balıklar yiyebilirsiniz. Böyle güzel balıklar, güzel görünümlü balıklar, lezzetli balıklar yiyebilirsiniz. Sadece keserken mangallık şekilde bu şekilde keserseniz, fileto şeklinde keserseniz ve kılçığı da alırsanız tadından yenmez. Kontrol edelim bakalım. Yaklaşık 2 dakika geçti herhalde. Şu ilk çevirdiğimde of, bakın güzellik bu güzellik. Evet, ateşin az olduğu yer. O yüzden bunu böyle bu tarafa koyacağım. Şunu da bir daha koyayım. Bakın ateşin normal olduğu yeri görüyor musunuz? Harika oldu. Ateş burada iyi olduğu için bu çok güzel kızardı. O yüzden bunu buraya çekeceğim. Bunu da alacağım çünkü bu pişti. Evet. Alıyorum bunu ve buraya koyuyorum. Bunlar da az bir şey kaldı zaten. Hemen yenisini koyuyorum. Alıyorum şuradan. Şöyle ve buraya koyuyorum. İşte ilk haliyle altının son hali. Bakın bu. Bunu da deri kısmının haliyle ilk haliyle deri kısmının son hali, iç kısmının ilk hali, iç kısmının son hali. Evet. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı iyi veya kötü mutlaka bekliyorum. Yorumlarınız bizim için kıymetli. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.